Evet, iğne oyası salon takımımızın ikinci bölümüne geldik. İkinci aşamadayız. Şimdi kenar kısmını dolanacağız. üç iki bir kısmı. Bu nasıl yapılıyor? İpim hazır, makasım hazır. Ee, bu şekilde olacak görüntüsü. Bu şurada kenarda. Şimdi bu biten parçaların ütüleme işlemini nasıl yapıyoruz? İki tane yağlı kağıt arasına, bakın bunlar pişirme kağıdı, fırında kullandığımız yağlı, yağlı kağıdın arasına düzelttiğimiz, yaptığımız işi koyuyoruz ve üst üste koyuyoruz. Bu e, arasında işimiz kalıyor. Ütü buharsız, dikkat ediyorsunuz, buharını kapatın ve e, şöyle akrilik ipek arası ılık bir ayarda olması gerekiyor. Ütünüz de sıcak olmayacak. Bu şekilde dikkatli dikkatli ütülüyorsunuz. Düzelterek altta kırışan yerler olduğunda, kıvrılan yerler olduğunda dikkatli bir şekilde böyle uzun süre ütüleme yapabilirsiniz. Ilık olduğu için hiçbir şekilde bir şey olmuyor. Dikkatli bir şekilde ütüledikten sonra çevire çevire ütüleyin. Yani baktınız hala burada e, düzgün durmuyor. Şöyle çevirin. Bir daha koyun yağlı kağıdınızı, bir daha ütüleyin. Bu şekilde oluyor görüntüsü de.